Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. 8 Nisan Cuma günü Sonic the Hedgehog 2 filmi çıkacak. Serinin ikinci filmi çıkmadan önce gelin hep beraber birinci filmi yorumlayalım. Ben Türkiye'de Sonic sevdalısı, Sonic fanı insanların bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. Öncelikle çok şaşırdım. Neden şaşırdım diye sorarsanız ben Sonic oyununu küçükken oynamıştım. Ama o zamanlar Super Mario çok meşhurdu ve onu devamlı oynardık. Ben de Sonic oyununu bir arkadaşla oynamıştım. Hatta bayağı da hoşuma gitmişti ama tekrar oynama fırsatım olmadı. Biz yine de Super Mario oynuyorduk. Ya yıllarca oynadık sanırım. Ben herkesi kendim gibi sanıyordum. Meğer herkes Super Mario'dan sonra Sonic oyununu oynamaya devam etmiş. Hatta Super Mario oyunu bırakmış. Çünkü bu kadar fazla fanın olması beni çok şaşırttı. Başka bir açıklaması da yok. Hatta fanlar film sürecinde Sonic tasarımı beğenmiyor. Beğenmediğinden dolayı da Sega'ya çok fazla baskı uyguluyorlar. Sega da tasarımını değiştiriyor Sonic'in. Sonic tasarımı değiştiği için de film bir yıl kadar sanırım geç kalıyor. Filmi yorumlamam gerekirse filmi giriş bölümü, orta bölümü ve final bölümü olarak ayırmam lazım. Giriş bölümüne bayıldım. Çok güzeldi ama çok kısaydı. Orta bölüm ve final bölümü için ise aynı şeyleri söyleyemeyeceğim maalesef. Filmin orta bölümünde karakterleri tanırız. Genelde karakterlere bir hikaye yazarız, altyapılarını görürüz. Maalesef film bu yönden bayağı sınıfta kalıyor bence. Final bölümü de eğer ben bir şeyleri görmem gerekiyorsa ve anlamadıysam bir şey diyemeyeceğim ama bence anlamsız bir şekilde bitiyor. Filmi biraz fazla gömmüş gibi oldum ama Dedektif Pikachu gibi kötü film değil. Hatta ben film izlerken bayağı eğlendim. Aklımda kalan 3 sahne var ve bu 3 sahne beni bayağı eğlendirdi. Keyif aldım izlerken. Dediğim gibi hikaye çok klişe ve Sonic haricinde hiçbir karakterin altyapısı yok filmde. Ben keyif aldığım sahnelerden bahsedeyim biraz. Sonic giriş bölümünde kendi başına beyzbol oynuyor. Beyzbol oynamasından çok keyif aldım. Bütün oradaki karakterleri, bütün oyuncuları kendisi oynuyor hızı sayesinde. Hatta bütün oyuncuları kendisi oynadığı için çok üzülüyor. Film de zaten burada başlıyor. Filmde diğer çok keyif aldığım sahne ise bar sahnesi. Bardaki kavga ettiği sahneler. Kendi hızının normalleştirilmesi, insan hızına yaklaştırılması, insanların da normal slow motion moduna geçmesi çok hoşuma gitti. Oradan bayağı keyif aldım. Hem akıllıcaydı hem de orada yaptığı etkinlikler bayağı güzeldi. Diğer keyif aldığım sahneyi filmin sonuna koyacağım zaten. Jim Carrey'nin sahnesi. Şimdilik onu atlıyorum. Şimdi gelelim yan karakterlere. Yan karakterler nasıldı? Nasıl olmalıydı ya da? James Marsden'ın oynadığı Tom karakteri normalde Sonic'in en yakın arkadaşı olmalıydı. Filmde de zaten bunu işlemeye çalışmışlar ama hiçbir hikaye yazamamışlar. Neden en yakın arkadaş oldular, ne yaşadılar da böyle oldu hiçbir anlam veremedim ben. Kendisini ben Westworld'den tanıyorum. Çok iyi oyuncudur. Bayağı da beğeniyorum ama burada bir olmamış. Jim Carrey'nin oynadığı Robotnik karakteri ise çok zayıf bir kötü karakterdi. Yani neden kötü? Neden bu adam böyle olmuş? Keşke bir alt metni olsaydı, bir onun hikayesini görebilseydik. Sadece kötüydü. Ha, Jim Carrey'nin o mimiklerini görmek bana çok keyif verdi. Onun oyunculuğunu kimse tartışamaz. Ancak böyle bir kötü karakteri oynaması zaten biraz tuhaf geldi bana. Ama bu kötü karakteri bir altyapı oluşturamamaları çok daha kötü bir şeydi. Ne güzel zaten Robotnik karakterini koymuşsun. Oyunlarda olan bir karakteri. Ona da bir alt metin yaz. Bir metin yaz. Biz de ona göre sevelim zaten kendisini. Sadece oyundaki gibi kötüyü karşımıza koyarsan biz oyun oynuyoruz zannederiz. Filmden çıkmış oluruz zaten.
Son olarak kötü diyebileceğim görsel efektler var. Filmin sonuna kadar gözümü o kadar tırmalamamıştı. Ancak final bölümüyle aşırı tırmaladı gözümü. Zaten filmin 85-90 milyon dolarlık bir bütçesi var. Bu bütçede Sonic'in tasarımına ve görsel efektlerine gitmiş. Geri kalan para da sanırım sadece Jim Carrey'e gitti. Birkaç güzel şeyden bahsedeyim ve videoyu bitireyim. Sonic bir bölümde Flash'ın çizgi romanını okuyor. Burasını çok beğendim. Spider-Man'e gönderme yapmasını beğendim. Büyük güç büyük sorumluluk getirir diye. Son olarak da Jim Carrey'nin müzikle beraber dans sahnesi var. Oradaki mimiklerine bayıldım. Çok güzeldi arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Son bölüme Jim Carrey'nin sahnesini koyacağım arkadaşlar. İsterseniz izleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
I like the way you smile at me. I felt the heat that enveloped me. And what I saw, I like to see. I never and lives in people's minds. Evil grows in the dark, where the sun it never shines. Evil grows in cracks and holes and lives in people's minds. Evil grew its of you, and now it seems to be that every time I look at you, evil grows in me.